Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Ulusal Kurultay'ın beşinci toplantısında ülkenin yeni siyasi yol haritasını açıkladı. Tek meclisli yeni parlamentoya ilişkin mesajlar Kızılorda'dan geldi.
Парламент
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Kızılorda kentinde düzenlenen Ulusal Kurultay'ın beşinci toplantısına katıldı ve halkın tek meclisli parlamentoyu desteklediğini ifade etti.
Депутат санын бес жүз
Yeni parlamentoya kurultay isminin verileceğini belirten Tokayev, halkın kurultay kelimesinin tarihi anlamını iyi bildiğini, dolayısıyla ülkenin siyasi sisteminde kurultay isminin önemli devlet sembolü olarak kalması gerektiğine inandığını belirtti.
Барынша қолдау көрсетуге тиіс. Әлемдегі
Tokayev, yeni parlamentonun hem etkili hem profesyonel olmasını hedeflediklerini ve bu bağlamda uluslararası tecrübeyi de inceleyerek meclisteki sandalye sayısının yüz kırk beş olarak belirlenmesi konusunda karar aldıklarını söyledi.
Азаматтар, білікті маман.
Meclis başkanının üç yardımcısı olabileceğini, meclisteki toplam komite sayısının ise sekizi geçmeyeceğini kaydeden Tokayev, ayrıca yeni parlamentoda Cumhurbaşkanı kotasının olmayacağını kaydetti.
Компетенции парламента в части формирования состава ряда.
Tokayev ayrıca siyasi partilerin parlamentoya girmesi için seçim barajının yüzde beş oy oranını aşması gerektiğini kaydetti.